otuz bir Mart sabahı bir zaferle çıkacağımıza inanıyorum. Bu ümitle, bu duygularla sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
C H P Çankaya Belediye Başkan Aday Adayı Durdu Özbolat, partisinin Ankara İl Seçim Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti.
Hem tebrik ediyoruz hem çalışmalara katkı verebilir miyiz diye düşünüyoruz.
C H P Ankara İl Başkanı Zeki Alçın'la görüşen C H P'li Özbolat, seçim çalışmalarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Gençlik Kolları'nın o unutulmaz genel başkanı, sonra Ankara'yı kazandıran il başkanı olarak eğer bu görevi devam ettirirse büyük mutluluk duyacağız.
C H P Çankaya Belediye Başkan Aday Adayı Özbolat, Ankara'daki adaylıkların cumartesi günü netleşeceğini açıkladı.
Yeni Mahalle Çankaya gibi, Keçiören, Sincan başta olmak üzere birçok yerde biz e, bu adaylıkların ilan edilmesiyle birlikte sokağa ineceğiz ve seçimlere çok da fazla zaman kalmadı. Gece gündüz el ele verip çalışmamız lazım.
Özbolat'a ziyareti sırasında bir de sürpriz yapıldı. Doğum gününü hatırlayan partililer seçim koordinasyon merkezinde Özbolat için pasta kesti.
İyi ki doğdun. Doğum günü. Ciddi olamazsın. Ciddi mi? Doğum günü. Vay.
elli üç yaşına girdiğini söyleyen Özbolat, siyasetin hayatındaki yerini anlattı.
elli üç yılın önemli bir kısmı da siyasette geçti Sayın Başkan. Yani bunun e, çok az insana nasip olacak da siyasette e, başarılar yakaladı. yetmişli yılların e, o yükselen devrimci hareketinin içerisinde bulundum. Defalarca tutuklandım, cezaevine girdim. Yıllarca cezaevinde kaldım, kaçak sürgünde kaldım, işkence gördüm. Ama bu parti bana bir insanın bir devrimciye çok az nasip olan bir şey yaşattı Cumhuriyet Halk Partisi. Ee, işkence gördüğüm, hapis yattığım şehirde milletvekili seçtiler beni. Hem de iki kere, hem de ön seçimde.